Dipsiz Göl'deyiz gördüğünüz gibi. on yedi Nisan iki bin yirmi iki. Şöyle kamerayı ters çevirelim. Ahırlı, Bozkır, Akseki sınırları içinde bulunan ve Ahırlı'ya ait olan Dipsiz Göl. Yani bu sene e, mevsim şartları çok ağır geçmesine rağmen burası hiçbir zaman e, suyunda bir değişiklik olmuyor. Ne azalıyor ne çoğalıyor. Kışın en şiddetli olduğu zaman da bu şekilde, yazın en sıcak olduğu zamanda da bu şekilde. Burası e, işte bilimsel verilere göre bir krater gölü. Harika bir görselliği var idi ama maalesef harika görselliği teknolojik veya işte rahatlık adına her tarafı elektrik direkleriyle çevrilmiş. Doğal dokusu bozulmuş. Etrafına bir sürü evler yapılmış. Ondan sonra özelliği kaybolmuş. Önceki hallerini biliyoruz biz çocukluğumuzdan beri. kırk elli yıldır burası bizim için bir efsane. Her zaman gelip gidiyoruz. Her zaman burayı, burayı fotoğraflıyoruz ama şu andaki görünüş çok da yani fotoğrafçılar açısından, doğa severler açısından hoş bir durum değil. Belki vatandaşın işini kolaylaştıracak elektrik de gelmiş. Elektrik direkleri fotoğrafın tüm şeyini bozuyor, doğal dokusunu bozuyor. Diyeceğimiz bu.